1, 2, 3, kayıt. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir sizlere YouTube videosu çekmiyordum. Seyahate çıktım. İzmir'e gittim, Urfa'ya gittim, daha birçok yere gittim. Ama sevgili kameramanım yanımda yoktu. O sebepten YouTube videosu çekemedim arkadaşlar. Şimdi artık yeşil sahalara geri döndüm. Şimdi sizlere bugün Florya'dayız. Florya'dan biraz bahsedeceğim. Ondan sonra nasıl gelebilirsiniz, nasıl gidebilirsiniz, nasıl bir yer olduğu hakkında biraz bilgi vereceğim. Arkadaşlar burası Florya Ormanı'nın orta bölümü. Biz genelde burada takılıyoruz. Özellikle ilkbaharda buralar yeşillenmiş oluyor. Çok güzel. Şimdi ormandan kısaca bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar orman çok büyük bir alana sahip. Yani bilindiği gibi küçük bir park gibi değil. Bu arada burada mangal yakmak yasak olduğu için özellikle kafa dinlemek istiyorsanız, kalabalıktan kaçıp rahat etmek istiyorsanız burası mükemmel bir yer. Çünkü burası hiçbir mevsimde öyle tıklım tıkış bir kalabalık olmuyor. Biz her mevsimde buraya geliyoruz. Özellikle ilkbaharda daha çok geliyoruz. Çünkü ilkbaharda bu gördüğünüz alan yemyeşil oluyor. Biz zaten sürekli burada takılıyoruz dediğim gibi. O yüzden burası yemyeşil oluyor. Arka tarafta papatyalar açmış oluyor. Çok güzel bir ortam oluyor. Onun dışında sahile çok yakın. Şu aşağı taraftan, yani parkın çıkışından, ormanın çıkışından direkt sahile bağlanabiliyorsunuz. Araçla geliyor iseniz, ki biz bugün araçla geldik. Ben kullandım. <laughs> Araçla geldik, park ettik. Park yeri konusunda da hiçbir problem yok. Gelip aracınızı rahatlıkla park edebilirsiniz, yer bulabilirsiniz. Özel otopark da var. Onun dışında dediğim gibi sahile bağlanıyor. E5'e çok yakın. Eğer ki otobüsle geliyorsanız Cennet Mahallesi durağında inmenizi tavsiye ederim. Oradan direkt ormanın içine giriş var. Onun dışında Florya Bağlar Mahallesi'nden de bağlanabilirsiniz ama oradan yürüme mesafesi var. Dediğim gibi Cennet Mahallesi'nden bağlanırsanız direkt ormana geçiş yaparsınız. Onun dışında içeride bir tane lavabo var, yok değil. Hatta iki tane var zannımca. Yok, bir tane var. Çeşme var. Çeşmeleri ya da yürüyüş yapıyorsanız, yürüyüş yapmayı seviyorsanız eğer burada yürüyüş yolları da var. Ormanın içinde çam ağaçlarının arasından böyle yollar geçiyor. Yürüyüş yolları. Çok rahat bir şekilde böyle yürüyüş yapabiliyorsunuz. Ben yürüyüş yapamıyorum. <laughs> Geldiğim zaman oturuyorum. <laughs> Bir tane oyun parkı var ve spor aletleri var. Onları şimdi size göstereceğim. Birisi bize çok yakın ve çok güzel, böyle genişçe bir alanda. Şimdi göstereceğim size. Çok güzel bu park. Bu park. Çevireyim şöyle kamerayı. Umarım görebilmişsiniz. <laughs> Arkadaşlar eğer ki sahile inersek ben size sahilden de kısa bir video çekeceğim, göstereceğim sahili. Ama sahil oldukça kalabalık ve yani gelmenizi tavsiye etmiyorum. Özellikle yazın gelmeyin çünkü yabancı uyruklu insanlar çok fazla ve hani Yeşilköy sahiline bağlanılıyor Florya sahilinden. Yeşilköy sahilinde denize giriliyor. Kumsal var, denize giriliyor. Orada yabancı uyruklu insanlar oldukça fazla ve rahatsız edici, öyle söyleyeyim. Yani biz orada şey yapamıyoruz, duramıyoruz çok fazla.
Burada dilediğiniz gibi eğlenebilir, buranın tadını çıkarabilirsiniz. Şu an benim yaptığım gibi bakın.
Çünkü çok sakin olduğu için rahat rahat hareket edebiliyorsunuz. Etrafta gördüğünüz gibi çok fazla kimse yok. Evet, sevgili kameramanım burada oturuyor. Ama benden kurtuldu çünkü bir <laughs> tripod aldık. Ben artık videolarımı tripodla çekmeye başladım. O benden kurtuldu.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeni videolarla karşınızda olacağım.